Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merve ben. 100 Bebek serimizin kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum şu an. Neyse, yeni bölümündeyiz. Ben biraz hafta sonu geçsin diye oynadım. Çocukları artık büyüteceğim. O yüzden artık videoya geçeyim dedim. Şimdi bir durdurayım. Herkesi bir kontrol altına almam lazım. Sen kaçıncı trimesterındasın acaba? Daha ikinci trimesterındaymış. Sen Elif... Elif'e skill kasıyordum ben. Tamam, onu bir yesin. Ondan sonra onu bir fitness skill'i yapmıştım. Onu 3'e çıkaralım. Tamam, senin de her şeyin tam. Sen ne yapmışsın? Acıkmışsın. Hijyeni yok. Tamam, peki. Şimdi Saliha'nın her şeyi 3 oldu. Saliha'yı bir büyüteceğiz. Zoe sen gel buraya, Saliha'yı bir büyüt. Sonra Mero'ya bir bakayım. Yani Mero'nun potisi sıkıntılı. Enerjisi de yok. O bir neyse artık. O bir uyusun bakalım. Ben sana dedim ki annenden yardım iste, şu mumları üfle dedim. Zoe, davetiye mi bekliyorsun? Talha ne yapıyorsun? Talha bak tuvaletlerde falan oynayayım deme. Hadi toddler yatağım yok ya. Şu toddlerlar büyüsün. Bana şimdi tekrardan oda yaptırtmayın. Büyüyün toddlerlar. Üfle bakalım. Ya Salih ne kadar tatlı bir çocuk oldu ya. Beni hiç üzmedi. Ya da biz büyüyünce unutuyor muyuz acaba geçmişi? Üzmüş müydün kız? Üzmedin herhalde. İyi, proper olduysan. Ay seçemedim ya. Ay bütün çocuklarımız da yaratıcı yalnız. Tamam, gel sen şuna bir. Ha, babası yaşlanmış bunun. Şuna bir mum dik. Tamam. Bunu bir kaldıralım da İnşallah Mero'yu da büyütürüz. Senin şimdi dur bir dakika, hemen ödevin vardır kesin. Evet, sen hemen ödev yap ki bir de bir skillini de 2. Oo. Bak Salih beni hiç uğraştırmıyor ya. Vallahi bravo çocuğa. Gel sen buradan practice typing yap. Şimdi sen de evladım buraya gel, şu skillini 3 yap. Ya çocuklar uyuyor. Ben o yüzden seni uyutamıyorum Talha. Sen de git potty yap biraz. Çişi de varmış ama neyse, sen biraz potty yap. Bu kadın bu arada 10. seviyeye geldi yemekte. Sana biraz da gurme cooking çalıştıralım madem. Ha, vejeteryan safe'miş. Party size yap anca yeter insanlara. Çok kızgın. Bunun kafasının arkasında ne var? Kimdin sen? Ilgaz, Ilgaz, senin kafanın arkasında ne var evladım? Kızgınlığın geçsin. Sonra gel bundan bir tane al.
Sen 3 yaptın mı? Ne yapıyorsun? E niye senin skill'in artmıyor? Artıyor mu? Niye kafanda şey yok? Ben Plumbob'u mu kapattım? Aa evet. Talha sen git uyu evladım. Neyse hadi yemek ye. Yemek ye de ondan sonra bayılırsın ama bak ben diyeyim sana. Ne oldu? Salih aferin kız sana. Tam sana yemek yedireceğim de ay çişi gelmiş. Dur. Dur evladım dur. Sen bir çişe git. Sonra şunu bir temizle. Sonra gel. Typing yap. Bu çocuğa ekstra kredi ödevi gelmez daha çünkü okula gitmedi. Deniz sen kafana göre takıl. En son Demir'e böyle kafana göre takıl dediğimde gidip havuzda ölmüştü. Sen de inşallah öyle bir şey yapmazsın. Kaç yaptın skillini? Bak %83 bu. Onu %100 yapmanı istiyorum okula gidene kadar. Sen eyvah bu çocuk burada uyumuş. Sen oraya kadar gidebilecek misin Talha'cığım acaba? Bir dakika hop. Ha neyse tam tuvaletini de yap. Ondan sonra gidiyorsun Elifçim. Buradan bir workout yapıyorsun. Sonra da şu çamaşırları kurutucuya koyuyorsun. Sen yine ne oldu? Sen niye kızgınsın? Yat artık uyu. Tam şunu da bir çalıştır. Social'ı da yokmuş. Ben sana onu çalıştır dedim. Annenin bu son yaptığı şey vejetaryenler içinmiş. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır sen? Gel yemek ye. Ya gidin yatın artık. Ilgaz yaptın mı? Ilgaz o kadar çiş yapıyorsun. Niye olmuyor acaba? Hı, Saliha'nın social level'ı da 2 oldu. Ay bak monsterlar gerçektir diyor. Onu ikna etmeye <laughs> çalışıyor. Bu da diyor ki yemezler. <laughs> Sen git yat. Yat yat sen. Ben ilgilenirim toddlerlarla. Saliha gel burası senin yatağın olsun. Gel sen de buraya yat. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Annenden bir şey isteme. Git bir tane de burada yap. O potini doldurmadan kalkma oradan. Ilgaz sen ne yaptın? Ilgaz sen happy misin? Imagination'ın niye bir? Happy sen niye ağlıyorsun? Çok soru sordum şu an. Bir dakika. Imagination'ın birse gel oyun oyna bebeklerle. Deniz ben sana yat dedim. Yat. Düzgün yat. Okula gideceksin. Saliha ben sana da yat dedim. Yatsana evladım. Tamam mı Mero? Kaç yaptın? Üf, çok acıktı ya. Neyse git yemek ye hadi. Zaten bugün okula gidemeyeceksin. Büyüsen de. Ya bu tabaklar ne böyle ya? Üf, yiyorsunuz yiyorsunuz bırakıyorsunuz ya. Uşağınız mı var burada?
Salih sen de kalk. Okula gideceksiniz. Hadi gidin okula. Bu da burada dışarıda kalırsa bozulur. Hadi gidin okulunuza. Mero bak sen karnını doyurdun. Artık şu potini lütfen %100 yap. Kim uyandı? Zoe mi uyandı? Zoe ne yapıyorsun? Ilgaz'ı seyrediyormuş. Zoe senin karnın aç. Gel de karnını doyur. Zoe'nin geceliklerini değiştir dediniz. Zoe'nin geceliklerini değiştirdim. Talha bak işte bozulmuş. Gördün mü? Üf, niye dışarıda bırakıyorsun ya? Talha sen acıktıysan... Yo gel de buradan yemek al. Ne o ne yani? Tam yeme ya, zehirleneceksin. Git biraz da spor yap. Bak kilo alacaksın yoksa. Ay çok şükür Ilgaz yani. İkinci skill'e gelebildin. Ya Rabbi şükür. Sen gel. Aa yapamaz. Tamam. Çünkü hamileliği çok fazla. Bak bir tane kitap yazamadın. Zoe yani. Talha yesene yemeğini. Sinirleneceğine. Ne yapıyorsun? Ben sana orada yaz dedim. Tam burada yazıyormuş. Tamam mı Mero? Yüzde kaç etti? 83. Buradan kalkmayacaksın. Ağlama. Gel biraz da burada yap. Onu %100 yap. Seni büyüteceğim ben ondan sonra. Bak bu çocuğa niye kafası öyle görünüyor onun ya? Gel burada bebeklerle oyna. Şu anki hedefim Mero'yu büyütmek. Mero ya %96'da niye kalkıyorsun oradan acaba? Onu %100 yap. Çabuk. Çabuk yarın okula göndereceğim seni. Hadi. Gel bakalım bir. Annenden yardım iste. Uyuma kalk. Yerde uyuyor. Kalk. Oğlum kalksana. Aferin sana. Hadi büyü. Git de büyü hadi. 1, 2, 3. Goofball. Ya yeter artık. Bu da mı creativity? Mero. Mero. Abo Mero'ya bak. Mero gel sen buradan bir şeyler ye. Sen aferin bak level'ı 2 şu an. Ondan sonra da şurası da senin yatağın olsun Mero'cuğum. Sen de burada yat. Sen de şuna bir mum ekle. Tamam. Sonra da al şu Talha'ya bir banyo yaptır da kadın burayı temizliyor. Aa, bak gördün mü ayrılmış hizmetçi. Yani kadının can güvenliği yok çünkü burada. Habire yangın çıkıyor. Tamam mı? Nerede yiyorsun sen? Ay maşallah. Nerede yiyor? <gasps> Ay şunları halledeceğiz Zoe. Her şeyi 2. Dur şimdi sana skill kasalım o zaman. Sizi de büyütür müyüm ben bu bölümde acaba? Bence büyütürüm. Gel biraz da şurada yap.
%46. Sonra gel biraz bebeklerle oyna. Oydu oydu. Oy, işte duymak istediğim ses. Grades are up, up. Oo. Salih da B. Elif A. Deniz A. Şimdi Saliha sen önce donma. Şurada şunu bir yap. Sonra şunu bir yap. Sonra bir dakika. Bak hissetmişim. Sen buraya gel. Bir üfle şunları. Zoe sen yemek yedin mi? Ben sana yemek ye dedim. Yemiş. Sen şimdi hiç dur bir dakika. Oralara gitme. Şunların hepsini sat. Aferin kız. Vallahi bu Elif var ya ateş parçası. Aferin sana. Ha bir de söndüreydin. 1, 2, 3. İyi. Kreatif sen. Şuna bir birthday candle ekle. Ya niye ağlıyorsun? Gel sana bir iş bulalım. Seni ben ne yapayım? Seni ben ressam yapacağım. Sen painter ol. Ondan sonra da seni bir gönderelim. Hadi güle güle Elifciğim. Umut nereye geliyorsun? Saçmalama. Elif ben sana git dedim. Deniz sen de gel. Şunu bir üfle. Tam çok yedin. Seni de büyütelim artık, yetti. Üfle bakalım. Oh! Doğum günü üstüne doğum günü. Geek, sana kitap okutayım ben o zaman. Şimdi o zaman Deniz'cim şöyle yapalım. Sen önce şunu bir yap. Neyin var senin? Enerjin yoksa git yat. Abuk sabuk bir saatte uyanacaksınız şimdi. Sen de yardım et bu şu kıza. Daha çabuk bitirsin bari. Sen çok uyudun, kalk. Sana ben ödev yaptıracağım. Gel bir banyoya gir. Sonra ödev yap. Şu toddlerların şeyini de bırak. Sen de tabletlerini bırak toddlerların. Ya şu kitabını bitir artık ya. Öf, Zoe. 40 günde yazamadın. Yine biri mi öldü? Ay Yeong Suço ölmüş kız. Aman. Te. Mero bitirdin mi ödevini? Dur senin bir skillini... Eyvah çocuk geliyor. Mero sen o zaman evladım typing çalış. Tamam şu kitabını Saliha dur bir dakika. Kıpırdama Saliha. Sen ekstra kredi ödevini de yapacaksın çünkü.
Tamam Deniz, şimdi sana bir skill bulalım. Ne bulalım? Sen, ha tamam, sen keman çalacaktın. Zoe ne yapıyorsun? Bu da eceline gidiyor ya. Git doğur. Zoe, vazgeçtim. Vallahi kitapta yazdırmıyorum sana. Neredesin sen? Hadi git doğur. Hadi git doğur da gel. Evet Salih bak, senden beklentim çok. Senin hangi skill'in 3? Creativity'in 3 ise sana creativity şey yapacağız, yaptıracağız. Şunu bir as şöyle. Sonra gel sen buradan bir şeyler çiz. Baby girl, Sude ve <laughs> bir tane daha gelir herhalde. Oley! Sude ve Gamziş koyacağım. Söz vermiştim çünkü. Ay yazamadım. Oh be, kız oldu ya. Allah'ım ya Rabbim, ne zamandır kızımız olmuyordu. Sen ne yapıyorsun? Ben sana demedim ki. Ben Saliha'ya dedim. Neyse, Saliha ödevini bitirene kadar yap. Sen ne yaptın Deniz? Deniz çok üzgün şu an. Deniz hadi. 3 yapman lazım onu. Daha birmişsin. Evet. Ilgaz sen açsan evladım. Dur şimdi anneni bir bulaşma annene ya. Şunu ye. Şunu da şöyle koyalım. Çocuklardan umutluyum. Bir doğum günü daha yapacağız gibi bir his var içimde. Mero kalk oradan. Yemek yok. <gasps> Evde yemek yok. Zoe kalk. Çocuklar aç. Kim açtı? Gamziş açmış. Gamziş'i bir besle. Bence Sude de açtır. Sude'yi de besle. Tamam, Ilgaz yiyor. Talha daha... Abo, Talha da çok aç uyanacak. Şimdi Saliha bekle. Mero ben sana kalk dedim. Oğlum kalksana. Şunu ye dedim ben sana. Tamam şimdi şunu da as oraya. Saliha sen gel buraya. Hayır hiçbir şey yapmıyorsun. Gel. Bunları çiz önce. Tamam. Ya bu çocuğu da doyur dedim ben sana. Sonra da git yemek yap. Kız bunlar sarı mı? <laughs> Çok tatlılar. Tamam sen şimdi git de bir yemek yap. Evde yine yemek kalmadı. Benim beynim döndü şu an yine. Neredeyim? Neredeyim ben? Ay gidemedim ya. Sen gel. Serve dinner. Chiopino. Bu neymiş ya? Bunu yap. Şimdi sen Ilgaz mıydın? Ilgaz bak şu imagination'ın hiç artmıyor senin. 3 kere potiye git. <laughs> Ne alaka? Sonra da gel bebeklerle oyna. Zoe bak bu çocuklar altına yapmış. Yemek yap da ondan sonra bu çocukların altını değiştir. Önce kendi karnını doyuruyor. Çocuk orada ağlıyor Zoe. Ya yine kim öldü ya? Vallahi bıktım ya. Ay Lili ölmüş. Ay yıkıldım şu an. Zoe kalk, bebeler ağlıyor. Acıkmış olabilirler. Nesi varmış?
Acıkmıştır kız. Aa, o zaman bir sarılalım. Senin neyin var? Ya sen ne demeye geldin? Sen bir şurayı temizle. Onun nesi varmış? Bak bakalım. O acıkmıştır. Yo, onun da social'ı. Tamam. Ona da sarıl. Sonra şunu bir hallet. Saliha, ben sana yat dedim ya bebişim, yatsana. Ya sen hayırdır, ne bebeği, bebeklerle oynaması. Gel bebeklerin altını değiştir. Asıl bebekler burada işte. Onlarla ilgilensene Zoe. Sonra da bir besleyelim. Yazık, o acıkmıştır. Bu çocuk da acıkmıştır. Ya ne? Öf. 2, 4, 6, 8 kişiyiz. Ilgaz, sen ne yaptın? Ya şu potinin niye potin dolmuyor senin? Bak %59, neyse. Şu imagination'ını 3 yap bari. Tamam Zoe, git yat. Aramayın. Tamam Ilgaz, oynama artık. 3 olmuş imagination'ın. Şu thinking'ini 3 yap. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Hadi o potin %100 olsun. Bak daha thinking'in var, communication'ın var. Oo, var da var yani. Hizmetçi niye şunları temizlemiyor acaba? Tamam, artık karnını doyurabilirsin. Biz hangi mevsimdeyiz? Oho, şunu kapatın ya. Zoe uyanınca bunu kapat. Ama önce bebeklere bir bakalım. Sen uyuyorsun. Sen ağlıyorsun. Neden? Kalk. Congratulations on the new addition to the family. Sağ ol Brandon. Sen daha yaşlanmadın mı Brandon? Oy, grades are up. Bir dakika. Dur neyse. Tamam, sarılalım sana. Ya of, saçmalama. Deniz A, Saliha A, Mero daha B, tamam. Deniz'le Saliha'yı büyütelim. Deniz gidiyor evden. Güle güle Deniz, güle güle. Gelin bakalım. Kaç çocuk büyüttük bu bölümde ya? 1, 2, 3. Ey, Clumsy çıktı. Gel bir sana da iş bulalım. Kritik ol. Ekle hadi. Tamam. Hadi güle güle. Saliha. Gel. Sen de bunları bir üfle. Saliha'ya bak ya, bir bölümde toddler'dı bu bölümde. Toddler başladı. Child oldu, teen oldu. Vallahi bravo. Deniz evden gitti ya. Nasıl üniversiteyi düşünsün? Hah, nereye gitti Saliha? 1, 2, 3. Ey, Child of the Ocean çıktı ya çocuk.
O zaman şunu ol. Aferin sana Salih. Şimdi sen hemen bir git uyu. Neresiydi senin yatağın? Azıcık uyu da sana ders yaptıracağım. Talha bak senin her şeyin çok iyi. Sen boş boş durma. Thinking'ini 3 yap. Hadi bak bir o kalmış. Communication'ını hallederiz. Önemli olan thinking. Ne yapıyorsun Zoe? Bıraksana çocukları. Onlar kendi hallerindeler ya. İkisi de thinking çalışıyor şu an. Sen neye ilgileniyorsun onlarla? Bak. Asıl ilgilenmen gerekenler burada. Onlarla ilgilenmiyorsun. Mero dur kıpırdama. Gel ekstra kredi ödevini de yap. Tamam. Ya yetti artık ama. Ne oldu? Yine ne oldu? Eva. Niye Lily Eva'dan önce ölmüş? Poti. Vallahi Poti, bıktım Poti'den. Bıktım. Kalkmıyorsun yerinden. O potin 3 olana kadar. Zoe sen de rahat rahat yemek yeme. Git şu çocuklara bak. Zoe bence sen de git yat artık diyecektim de. Dur biz bir Zoe'ye birini bulalım. Şimdi Mero'nun 3 mü yapması gerekiyordu? 4 yapması gerekiyordu. Ya ne ara yaptınız altınızı siz ya? Ne yapıyorsun? Zoe bu çocuk burada ağlıyor. Tamam git bence sen de yat artık. Ilgaz ben sana bunu 3 yapana kadar kalkma dedim. %91 çabuk git. Ilgaz hadi ya. Hadi büyüteceğim seni hadi. Mero altına yapacak. Şimdi abo. Şunu bir bitir diyeceğim de bitiremeyeceksin. Tamam. Oyna ne yapalım? Tamam. Ilgaz seni büyütüyoruz. Talha'nın da bir şeyi kaldı. Hadi git tuvalete de. Tuvaleti çok gelmiş. Tamam. Ilgaz'ı büyüteceğim şimdi. Tekrar bakıyorum. Her şeyi 3. Pastayı çıkar. Hadi bakalım. Ilgaz da büyüyor. Büyüyen büyüyene bu bölümde. Çok bereketli bir bölüm oldu. Aferin sana Ilgaz. Ey. Tamam sen buna bir daha mum ekle. Şimdi Talha'yı da büyütürüz çünkü. Ilgaz seni bir düzeltelim. Gel bir yemek ye. Sonra şurası da senin yatağın olsun. Sonra da uyu. Zoe bak yine yemek bitiyor. Neyse bebeklere gitsen. Talha hadi bebişim ya. Bir tamamlayamadın şunu. Daha %61 oldu. Aha Talha'yı da büyütüyoruz. Bir dakika. Aferin sana. Sen de gel. Annenden yardım iste. Hı, Talha da büyüyor. Hadi geçmiş olsun. Yoruldum ya. Geek.
Talha çok açmış. Gel bir yemek ye. Sonra ödev yap. Sonra buna da bir birthday mumu ekleyin. Tamam mı, şu bebekler sustu mu artık, yeter ya. Of, vallahi içleri çıktı. Bak, tam bunu da besle. Nanami niye Talha'ya gönderiyor bir şey ya? Ilgaz, Ilgaz okula gitmiyorsa Ilgaz sen uyusana. Saliha, Mero. Ilgaz hadi uyu sen. Ilgaz'ı unuttuk. Sen de ödevini yap. Eyvah, sular yok. Siz bir sıkı çalışın. Biz de Zoe'ye birini bulalım. Flört hissediyor. Tanıdığımız kimse yok. Şuralara bir bakalım. Buradan da kimse geçmiyor ki ya. Tamam, ben gidiyorum. Evet, bakalım sabahın köründe kimler gelmiş bara. Bir baba adayı bulsak iyi olacak. Bekliyorum. Birileri gelir belki diye. Gel bir tuvalete git o arada. Aha. Kim bu? Aman senmiş. Sen de sabahın köründe ne ay yaş ay yaş geldin. Hiroto. Hiroto'yu nereden buldun be? Tuvalette mi tanıştın adamla? Aa, ne yapıyor? Tam biz Hiroto'yla devam edelim. Zaten kendisi bulmuş da şu an eksi oldular. Bir dakika, bara gelen olmuş mu? Valla şu an Hiroto'dan başka da seçeneğimiz yok galiba. Hiroto da ne gıcık bir adammış. Ama kadın flört hissediyor. Yapacak bir şeyim yok. Hemen olaya girelim. Aa, adam istemedi. O da ona verdi. Tamam, şimdi biz bir daha verelim. Belki de Snapdragon'dan hoşlanmıyordur. Gül verelim. Dur kız. Yapamadık. Bir de gül verelim. Bak gülü beğendi. Bu kim? Bu da mı bizim oğlumuz? Aa, birbirlerine gül verip verip duruyorlar. Tamam, o zaman bir seksi poz verelim. Kalbim çarpıyor deli gibi falan filan.
Tobes. Lardo Twib.
Bir soralım bakalım. Single mısın Hiroto? Single mıymışsın? Oo, single'mış. Tamam. Şimdi biz en son neydi adamın adı? Bir dakika. Neydi bu? Goodbye diyor adama. Dur, goodbye deme. Ha, Hiroto. Hiroto'yla beraber şeydeydik, barın önündeydik. Sonra ben onları eve getirdim. Kamera kapalıyken kim? Aa, ne yapıyor bu be? Aa, kurutucuyu tamir ediyor. Etme, dur. Kamera kapalıyken Try for Baby yaptırdım. Şu an ev çok karma karışık yani. Ama olmadı. 3 kere falan denedim. Üçüncünün sonunda böyle heyecanla gittim, hamilelik testi yaptırdım Zoe'ye ve Zoe hamile Hiroto'dan. Şimdi biz Hiroto'ya arkadaş kalalım diyelim. Ondan sonra da evden gönderelim. Bir şey de yapmasın. Bu arada da tabii çocuklar geldi. Bebekler ağlıyor falan. Ya bayağı bir kaos ortamı vardı.
Nereye? Aa. Deli mi ne? Gitti yattı. Sonra da bebeklere bir bakacağız. Bu arada çocuklar A getiremedi. Zaten yani beklemiyordum A almalarını. Tamam, arkadaş kalalım canım. Sonra da send home diyelim. Ondan sonra şu bebekleri bir kontrol altına alalım. Sen Talha bir çekilir misin oradan? Senin işin gücün yok mu oğlum? Hijyenin yokmuş. Ey, sular da yok. Bravo. Sen ödevini bitirdin mi? Ödevini bitirmişsin. Tamam, sen gel o zaman. Şuradan bir yemek ye. Sonra bu kız çok sinirli. Sen bir kere yemeğini ye önce. Ondan sonra da ödevini yap. Ne yapıyorsun? Ilgaz, Mero ne durumda? Mero yüzmeye gitmiş. Mero sen uyu. Mero'nun yatağı neresiydi? Burasıydı. Sen biraz uyu. Sonra Ilgaz yemek yiyor. Ilgaz'ın ödevi bitti mi? Bitmiş. Tamam. Ilgaz sen istediğini yap. Ve bebeler tamam. Hadi bakalım. Ondan sonra da artık bitireceğim zaten. Zoe. Sen dur bacım dur. Gel buraya. Zoe'ye geçiş yapamıyorum. Neden? Zoe nerede? Ha tamam. Nesi varmış anladın mı? Nesi olduğunu Zoe. Gel bir sor bakayım neyin var de. Nesi varmış? Şu an her şeyi deniyor Zoe. Öğrendin mi nesi varmış çocuğun? Bak aç. Hey Allah'ım ya. Öbürünün de sosyali social'ı yok. Ona da bir sarılalım. Aramayın şu kızı ya. Üf, babası arıyor. Aferin bak Saliha hemen başladı ödevini yapmaya. Sen Ilgaz mısın? Ilgaz şunu at. Gitme bebeklerin yanına Ilgaz. Tamam mı? Zoe bu bebekler... Aa, bebekleri büyüteceğiz ya biz. Tamam bebekleri büyütelim o zaman. Zaten bugün büyütmemiz gerekiyormuş ki o bebekleri. Tamam bebekleri büyütelim ondan sonra da bitiriyorum artık. Ha bunların babası Nixon muydu? Hadi bakalım. Charmer. Hi, tipe bak. Ya. Tatlı kız seni. Tamam Gamziş'i de büyüt. Kıvırcık çıktı. <laughs> Ağlama kız. Niye ağlıyorsun hemen doğar doğmaz? Eyvah yandık. Gamziş beni mahvedecek muhtemelen. Tuh. Bu hiç iyi olmadı. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Yeni bölümde görüşmek üzere. Aa bir dakika bir sayayım kaç çocuğumuz var bizim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Bir tane çıkar 18. 18 çocuğumuz var. 18 oradan. 18 Zoe doğurdu. Şimdi bir tane hamile. 19. Acaba ikiz olur mu? O doğana kadar bir kızı gönderirse, Saliha'yı gönderirsek belki ikiz olur. 20 desen 14'te Jade'den vardı. 34. Tamam ya, biz bu işi yapıyoruz. Bu işi yapıyoruz biz. Tamam. Hadi o zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.